Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 14 Şubat 2024 yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün, istediklerinize ulaşma gücünüzü etkin şekilde kullanma şansınız var. Karmaşık durumları ortadan kaldırabileceğiniz bir süreçtesiniz. Dengeler zorlayıcı olsa da kendiniz için doğru olana karar verebileceksiniz. Belirsizliklerin son bulabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Duyarlılığını arttıran durumlarla karşılaşma ihtimalinin oldukça yüksek olduğu bir gün seni bekliyor. Bu durum özellikle kendinle baş başa kaldığın anlarda yoğunlukla hissedeceğin bir şey olabilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, fazla düşünmekten kaçınman olacaktır. Kendini meşgul tutabileceğin günlük işlerinle ilgilenmen kafanı büyük ölçüde dağıtabilir. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha iyi hissedeceksiniz. Mutluluğa ve huzura ulaşmak için uygun zamandasınız. Sizi memnun edecek sonuçlar alabileceğiniz bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışın. Daha sabırlı ve aktif olmayı başardığınız sürece her şey daha iyiye gidebilir. Odaklanmanız, sizin açınızdan daha iyi olabilir. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha dengeli olmaya çalışın. Sınırları lehinize çevirme şansınız da var. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, tam olarak nasıl hareket etmeniz gerektiğine karar veremeyeceksiniz. İstenmeyen sorunların ortadan kaldırılması için ne gerekiyorsa onu yapın. Hata yapmadığınız sürece istediklerinize ulaşmanız daha kolay olabilir. Olumsuzlukları ortadan kaldırmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Hayattan beklentilerinin fazlasıyla yüksek olması, herhangi bir ters giden durumda motivasyonunun o denli yere çakılmasına neden olabilir. Her ne kadar büyük planlar yapman sana kendini iyi hissettiriyor olsa da ilk etapta sana tavsiyem, ufak adımlarla başlaman olacaktır. Bu sayede her ufak başarında kendine olan inancını yenileyebilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygularınızı daha güçlü ifade edebilme şansınız var. Şartlara uygun adımlar attığınız sürece pek sıkıntı yaşanmayacak olması da önemli. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi daha iyi ifade etme şansınız var. Sorunların son bulması için biraz daha zamana ihtiyaç duyacaksınız. Kontrolü elinizde bulundurmaya devam edin. Bugün, maddi anlamda biraz daha sabırlı olmaya çalışın. İstediklerinize hemen ulaşmak istiyorsunuz ancak bunun şu an için pek mümkün olmayacağını da bilmeniz gerekmekte. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, doğru olduğuna inandığınız adımları atarken ufak tefek zorluklar gündeme gelebilir. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun hareket ettiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak olması da önemli. Hata yapmadığınız takdirde en iyisine ulaşabileceğinizi de unutmamanız gerekiyor. Son zamanlarda her ne kadar hayatının kontrolünü eline almış olsan da planladıklarının düşündüğün gibi gitmemesi moralini bozabilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, hayatta birçok değişken olduğunu kabul etmen ve bunların her birini kontrol altında tutma fikrinin gerçek dışı olduğunu kendine hatırlatman olacaktır. Bu sayede bundan sonrasında elinden gelen şeyler için çabalayıp daha az efor sarf ederek mutlu olabilirsin. Bugün, çekiciliğinizi dış dünyaya yansıtma gücünüz bir hayli fazla. Tam olarak istediklerinize ulaşmakta zorlanmayacaksınız. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmaya devam edin. İlişkinize odaklanmanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak zorlanacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. İstediklerinize ulaşmak için uygun zamandasınız. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Çabalarınızın karşılığını alabileceğiniz bir gün. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda biraz daha sabırlı olun. Fırsatları değerlendirmeyi başarabildiğiniz sürece pek sorun yaşanmayacak. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, güvence arayışınızın karşılık bulma ihtimali bir hayli fazla. Amaçlarınıza uygun adımlar atmanın sizin açınızdan daha iyi olabileceğini de unutmayın. Sınırlar üzerinde etkinlik göstermek isterken hata yapabilirsiniz. Belirsizlikleri tamamen ortadan kaldırmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Çevrende fazlasıyla değer verdiğin bazı insanların seni hayal kırıklığına uğratması muhtemel. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, insanlardan beklentini asgari seviyede tutman olacaktır. Bu sayede olası bir aksilikte en azından moralinin bozulmasını engelleyebilirsin. Fakat bu durumunda sende bir fobi yaratmasına izin vermemelisin. Bu iki durum arasındaki dengeyi bulmak adına ise, aile bireyleriyle yapacağın konuşmalar etkili olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızdaki davranışlarınızı biraz olsun dengelemeye çalışın. Yaklaşımlarınızı değiştirmediğiniz sürece huzursuzlukların devam edebileceğini de unutmayın. Hata yapmamanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, ufak tefek hatalar yapacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. İstediklerinize ulaşmak için uygun süreçten geçiyorsunuz. Olumsuzlukları geride bırakmanız gereken bir gün. Bugün, harcamalarınızı dengelemeniz gerekiyor. Fırsatları değerlendirmek için uygun zamanı beklemeniz gerekmekte. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, ikili ilişkilerle ilgili sorunlarınızı ve sıkıntılarınızı giderme şansınız var. İletişim yeteneğinizi dilediğiniz gibi kullanmayı başaracaksınız. Olumsuzlukların üstesinden gelme şansına sahipsiniz ve bu da istediklerinize ulaşabileceğiniz anlamına gelmekte. Daha sabırlı olmanız gereken bir süreçtesiniz. Geçmişte çevrende bulunan arkadaşlarınla ortak olarak gerçekleştirdiğiniz yatırımlar pek de beklediğin gibi olmayabilir.
Bu gibi anlarda sana tavsiyem, sakin kalman ve kendine bir alternatif plan oluşturman yönünde olacaktır. Sonuçta karşılaşacağın her koşulu düşünmeli ve bunlar doğrultusunda yeni konumlar alabilmelisin. Öte yandan kendine alternatif planlar oluşturman ters giden bir durumda paniklemeni de engelleyecektir. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızdaki olumsuz düşünceleri tamamen kendinizden uzak tutmaya çalışın. Anlaşılabilir adımlar attığınız sürece her şey daha iyiye gidebilir. Birlikteliğinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli edin. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi daha iyi ifade etme şansınız var. Belirsizliklerin önüne geçmeye çalışın. Bilinçli olduğunuz sürece sorun yaşanmayacak. Bugün, maddi durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmaya çalışın. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, daha kontrollü olmaya çalışın. İçinde bulunduğunuz şartlar sürekli olarak değişim gösterecek olsa da üstesinden gelme şansınız var. Sabırlı olduğunuz takdirde pek fazla sorunla karşılaşmayacaksınız. Kendiniz için en iyisine odaklanmanız gereken bir gün. Daha sabırlı olmaya çalışın. Son zamanlarda sırtına yüklenmiş sorumluluklar sana oldukça fazla geliyor olabilir. Fakat her şeyin altından kalkabilecek güce sahip olduğunu hatırlatmak isterim. Yeter ki sosyal hayatında karşılaştığın dalgalı duygu durumlarının iş hayatına etki etmesine izin verme. Bunu sağlamak içinse kendine oluşturacağın bir plan oldukça etkili olacaktır. Gününü iyi kullanmaya bak. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızdaki bakış açınızı biraz olsun değiştirmeye çalışın. Birlikteliğinize zarar verebilecek herhangi bir adım atmamaya çalışın. Sınırların bilincinde olmanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizi ilgilendiren konularda daha girişken davranacaksınız. İstediklerinize ulaşmak için biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Bugün, maddiyatla ilgili konularda daha sabırlı olmanız gerekiyor. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmanız gerekmekte. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmaya çalışın. Kendiniz için doğru olduğuna inandığınız adımları atarken biraz daha kontrollü olmanız gerektiğini de unutmayın. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. İstediklerinize ulaşmanız zor olmayacaktır. Hayatında son günlerde meydana gelen belirsizlikler önünü görmeni engelliyor olabilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, bu belirsizliğin kaynaklarını belirleyip bunların hayatına etki etmesine izin vermemen olacaktır. Her şeyi net bir şekilde görebileceğin durumlar emin ol gelecek adına daha kendinden emin adımlar atmanı sağlayacak.
Öte yandan akşam saatleri arkadaşlarınla bir araya gelip kafa dağıtacağın saatler olabilir. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi daha mutlu ve huzurlu hissetme şansınız var. Enerjinizi doğru kullandığınız sürece pek sorun yaşamayacaksınız. Elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışın. Bakış açınızı biraz olsun değiştirmeniz gerekiyor. Daha sabırlı ve aktif olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, finansal durumunuzu yakından ilgilendiren bir haber alma şansınız var. Belirsizlikleri tamamen ortadan kaldırmanız gereken bir süreçtesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, değişim gösteren koşullara uygun adımlar atmaya çalışın. Bakış açınızdaki değişimden doğru anlamda yararlanmayı başaramadığınız sürece her şeyin daha karmaşık olabileceğini de unutmayın. Olumsuzlukları geride bırakmak için elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. Kontrollü olmanız gereken bir gündesiniz. Sosyal hayatında yaşanan karmaşa durumu kafanı oldukça karıştırıyor gibi. Özellikle böyle bir dönemde hayatını yakından ilgilendirecek büyük kararlar almanın senden istenmesi bir o kadar paniklemene neden oluyor olabilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, duygularınla değil mantığınla karar vermen olacaktır. Emin ol, mantığını ön plana koyduğunda her ne kadar kafanı karışık hissediyor olsan da doğru yolu bulabileceksin. Bugün, duygu dünyanızı yakından ilgilendiren yeni kararlar alabilirsiniz. Ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Daha sabırlı olmanız gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, daha kontrollü ve sabırlı olmaya çalışın. Sınırlar üzerindeki etkinliğinizden dilediğiniz gibi yarar sağlama şansına da sahipsiniz. Her şeyin istediğiniz gibi olma ihtimalini değerlendirin. Bugün, maddi anlamda kendinizi biraz olsun toparlamaya çalışın. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirmeniz gerekmekte. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, etrafınızdaki insanlarla ortak nokta üzerinde buluşmakta zorlanmayacaksınız. Genel olarak istediklerinize ulaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Çabalarınızın karşılığını almak için uygun zamandasınız ve bu da her şeyin daha iyiye gidebileceği anlamına geliyor. Odaklanmanız gereken bir gün. Gün içerisinde hayatın içinden olan durumların seni fazlasıyla etkilemesi mümkün. Bunun sonucunda ise sorumluluk duygunun seni etkisi altına alması fazlasıyla olası. Bu nedenle sana tavsiyem, çevrende sosyal sorumluluk projelerinde görevli arkadaşlarınla birlikte iletişime geçip onlara bu süreçte destek olman olacaktır. Emin ol, vicdanının rahatladığını hissedeceksin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yoğun duygular içerisine giriyorsunuz. İlişkinizdeki sorunların son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız.
Hatadan uzak durmanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha sabırlı olmalısınız. İstediklerinize ulaşmak için zamana ihtiyacınız olan bir gündesiniz. Olumsuzlukları ortadan kaldırmaya yönelin. Bugün, finansal durumunuzla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Her türlü sorunu ve sıkıntıyı geride bırakmak için uygun zamandasınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, toplumsal ilişkileriniz açısından yenilenme içerisine girebilirsiniz. Her türlü sorunu ve sıkıntıyı geride bırakma şansınız var ancak bunun da zorlayıcı olabileceğini unutmamanız gerekiyor. Bilinçli ve kontrollü olmanız gereken bir süreçte olduğunuzu unutmayın. Gün içerisinde karşılaşacağın çıkmazlarda objektif kararlar almaya odaklanmanı tavsiye ederim. Bu sayede içerisinde bulunduğun durumun en mantıklı ve makul çıkış yolunu keşfedebilirsin. Öte yandan olaylara objektif yaklaşman kimseye de haksızlık yapmamanı sağlayacak en büyük etken olacak gibi. Öte yandan son günlerde iş yerinde üstlerinin sana fazla yüklendiğini hissediyor olabilirsin. Biraz daha dişini sıkmanı öneririm. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızdaki yaklaşımlarınız beğeni kazanacak. Genel olarak istediklerinize ulaşma şansınız var ancak bu konuda daha temkinli olmanız da gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi biraz olsun geriye çekmek isteyebilirsiniz. İstediklerinize ulaşmak için uygun zamandasınız ve bundan da en iyi şekilde yarar sağlamanız gerekiyor. Bugün, maddi anlamda biraz daha sabırlı olun. İstediklerinize ulaşmak için biraz daha zamana ihtiyaç duyabilirsiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, ileriye yönelik planlarınızı uygulama konusunda çok sorun yaşamayacaksınız. Genel olarak istediklerinize ulaşabileceğiniz bir gündesiniz. Dengeler ne kadar karmaşık olursa olsun, doğru olduğuna inandığınız adımları atmaya devam edin. Olumlu gelişmelerle karşı karşıya kalabileceğiniz bir gündesiniz. Uzun zamandır ilgilenmek istediğin hobilerinin üzerine yoğunlaşacağın bir gün seni bekliyor. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem, kalbinin sesini dinlemen ve ilgilenmek istediğin alanlara yönelmek için ne gerekiyorsa yapman olacaktır. Fakat finansal bütçenin üstüne çıkabilecek durumlarda yine de biraz dikkatli olmanı tavsiye ederim. Yakın zamanlarda aniden çıkan bir ödeme tüm planlarını alt üst edebilir. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek sorunlarla karşılayacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Hatalarınızdan ders çıkarmanız gerekmekte. Olumsuzlukları ortadan kaldırmaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi ön planda tutma arzunuz var. İstediklerinize ulaşmak için biraz daha zamana ihtiyaç duyabilirsiniz. Hata yapmamanız gereken bir gün. Bugün, gelir ve gider arasındaki dengesizlik sizi çok fazla zorlayabilir. Her türlü gelişmeyi yakından takip etmeye çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, otoritelerle olan iletişiminizi doğru yönetmeye çalışın. Amaçlarınız değişim gösteriyor ve bu da beklenmedik adımlar atabileceğiniz anlamına gelmekte. Doğru olduğuna inandığınız adımları atarken zorlanacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Belirsizlikleri tamamen ortadan kaldırmaya çalışın. Gireceğin ortamlarda ve kuracağın yeni ilişkilerde insanların ilgilerinin fazlasıyla üzerinde olduğunun farkına varman motivasyonunu fazlasıyla arttıracak gibi duruyor. Bu nedenle gerçekleştirmen gereken konuşmaları hayata geçirmen adına gerekli adımları atmanı öneririm. Kendine olan inancın emin ol karşı taraflar üzerinde de fazlasıyla etkili olacak ve istediklerini zorlanmadan alacaksın. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha sabırlı davranın. Dengeleri zorlayabilecek herhangi bir adım atmamanız gerekiyor. Sınırların bilincinde olduğunuz sürece sorun yaşanmayacak. İş ve kariyer hayatınızda bugün, fırsatlar konusunda sorun yaşanmayacak. Her türlü sorunu ve sıkıntıyı geride bırakmak için uygun zamandasınız. İstenmeyen sorunları da geride bırakabileceğiniz bir gün. Başarı çok uzağınızda olmayacak. Bugün, maddi anlamda kendinizi çok fazla zorlamamaya çalışın. Elinizdeki maddi gücü doğru değerlendirmeniz gereken bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.